Benim sana yaptığımı söylediğin o iğrenç şeyi yapmadığımı söyle. İki çocuğunu bırakıp kaçtın.
Diyorum. Bu kadar.
Halil senin karşına gelse benden şüphe duyar mıydın Tahsin?
Ben Halil Çakırca, Nuh'la Melek'in babasıyım.
Lan sen Deniz'le geliyorsun lan buraya.
Amca sen inandın mı?
Madem sen de benden şüphe duyuyorsun. Bitti.
Sumru.
Sen bu değilsin artık Sumru. Sen ağlayıp sineye
Bana yaptığımı söylediğin o iğrenç şeyi yapmadım. İki çocuğunu geride bırakıp kaçtın. 5 milyon dolar ve Han'ın tapusunu istiyorum. Hepsi bu. Halil. Halil karşına çıksa benden şüphe eder miydi Tahs? Ben Halil Çakırca'yım. Nuh'la Melek'in babasıyım. Sen de Deniz'le birlikte buraya mı geliyorsun? Amca sen gerçekten inandın mı buna? Madem sen de benden şüphe ediyorsun, o zaman bu iş bitmiştir. Sumru artık o eski Sumru değilsin. Ağlayıp kendine acıyan kadın yok artık. Merak etmeyin beni. Hiçbir kadın böyle bir konuda yalan söylemez. Eskiden ben de senin gibi düşünürdüm. Ama annemiz bizi bu kadar kolay inkar etmeseydi eğer. Siyah Kalp yeni bölümüyle Perşembe günü Show TV'de. Bana yaptığımı söylediğin o iğrenç şeyi yapmadım. İki çocuğunu geride bırakıp kaçtın. 5 milyon dolar ve Han'ın tapusunu istiyorum. Hepsi bu. Halil. Halil karşına çıksa benden şüphe eder miydi Tahs? Ben Halil Çakırca'yım. Nuh'la Melek'in babasıyım. Sen de Deniz'le birlikte buraya mı geliyorsun? Amca sen gerçekten inandın mı buna? Madem sen de benden şüphe ediyorsun, o zaman bu iş bitmiştir. Sumru artık o eski Sumru değilsin. Ağlayıp kendine acıyan kadın yok artık. Merak etmeyin beni. Hiçbir kadın böyle bir konuda yalan söylemez. Eskiden ben de senin gibi düşünürdüm. Ama annemiz bizi bu kadar kolay inkar etmeseydi eğer. Siyah Kalp yeni bölümüyle Perşembe günü Show TV'de. Bana yaptığımı söylediğin o iğrenç şeyi yapmadım. İki çocuğunu geride bırakıp kaçtın. 5 milyon dolar ve Han'ın tapusunu istiyorum. Hepsi bu. Halil. Halil karşına çıksa benden şüphe eder miydi Tahs? Ben Halil Çakırca'yım. Nuh'la Melek'in babasıyım. Sen de Deniz'le birlikte buraya mı geliyorsun? Amca sen gerçekten inandın mı buna? Madem sen de benden şüphe ediyorsun, o zaman bu iş bitmiştir. Sumru artık o eski Sumru değilsin. Ağlayıp kendine acıyan kadın yok artık. Merak etmeyin beni. Hiçbir kadın böyle bir konuda yalan söylemez. Eskiden ben de senin gibi düşünürdüm. Ama annemiz bizi bu kadar